Etmemiz lazım. Genel olarak bir İngiliz kibri diye bir şey vardır. İngiliz'de vardır o. Özellikle başarılı olduğu alanda başarılı olduğunu her şekilde belli eder. Sinema filmi yapar, Hollywood'dan iyi izler. Futbol oynar, en iyi biz oynuyoruz der. Futbolu işte bir akademik yazı çıkar. Ya işte futbol Mayalarda da varmış der. Onlar der ki onlarda var da futbolu biz futbol haline getirdik. Futbol FA kuralları biz yazdık. En yüksek izlenme bizde. Yayın gelirleri en yüksek bizde yani. Bu İngiliz kibri vardır. O yüzden dışarıya çıktığı zaman futbolcu da olsa, teknik adam da olsa bunu bilerek yapmaz. Bu onun kodlarına işlenmiştir. Çünkü okulda böyle eğitim alır, sosyal hayatını böyle yaşar. Bütün sistemi, düzeni bunun için kurulmuştu. Yani trafik bile başka yönden akar. Tüm dünyanın aksine.
Evet.
O yüzden çoğunluğu zorlanır. Aslında çoğunluğu çıkmaz. Yani İngiliz futbolcuları, İngiliz teknik adamları dışarıya çıkarmak çok zordur. O yüzden bizim aslında dışarıda konuştuğumuz teknik adamlarda mesela ilk aklıma gelen, mesela bizim ülkemizde de vardı, John Benjamin Toshack aslında Gallerlidir.
Galli'dir tabii.
Ya da ne bileyim başka işte çok eskilere gidersek o zaman tabii başka.
Liste yapmıştık. Bir liste Mustafa ile sabah konuşurken göndermiştim.
En başarılıları Terry Venables vardır Barcelona'da.
Görelim. Gördük.
Şimdi Souness da İskoç'tur.
Tabii.
Mesela o da başarılı bir teknik.
Buckingham,
Yani Türkiye'de başarılı olanlardan. Çok başarılı bir kariyeri var mı bilmiyoruz ama
Potter, Terry. Tabii devam edelim. Bir görelim listeyi. Avrupa'da nerelerde çalışmışlar? Roy Hodgson hocam.
iyidir.
Tabii iyidir.
Ama çok eskidir.
Tabii yıllar yıllar.
Yani 80 yaşına geldi artık.
Bu da ada dışında başarılı olan Britanyalı menajerler diye grupladık.
Steve McClaren'ın sadece bence Twente'si var.
Evet, yani bir de Almanya gördü. Bobby Robson tabii çok başlı başına belgeseli de olan, çok da tavsiye ederim. Şeyde, dijital platformlarda da var. İzleyin. Bobby Robson önemlidir.
Bobby Robson mesela o belgeselde de anlıyoruz ki kibrini yenmiş bir karakter.
Çok net.
Evet, o başka bir olgunlukta karakter.
Tabii hastalığın da
Vardır, vardır, vardır.
etkisi belki olabilir. Çünkü olgunluk çok net yansıyor.
Mesela orada Graham Potter'ı konuşuyoruz. O da İngiltere'de başarılı. Yani İngiltere'deki başarısı yine Galler odaklı.
Tabii.
Swansea'de.
Bir sayfa daha var mıydı Mustafa? Sanki Souness değil mi? Vardı çünkü, evet.
Var bir önceki sayfada. Yine işte Buckingham, o Ajax'taki o ve Barcelona'daki o işte Venables'la beraber Michels ve Cruyff'un sürecinin aslında temellerini atan ama bahsettiğimiz tarihte 50'ler falan yani.
Ha, Souness ilk sayfadaymış, pardon.
Çok eski.
Yani tabii.
Yani günü yani bahsettiğim o İngiliz eğitiminin süreci hani
İki sayfaya sığdırıyoruz Serkan zaten iyi yani neredeyse.
iki sayfaya sığdırdığımız zaten iki tane isim şey zaten İngiliz değil.
Değil.
Galler ve Britanyalı.
Britanyalı dedik zaten, evet.
İşte o da bir mesela onu bize dedirtmek de bir İngiliz kibridir. Yani İngiltere'de demiyoruz yani biz İrlanda'da bizim, Galli'de bizim, işte İskoç'ta bizim diyorlar.
Tabii.
İskoçlar biraz daha işte o William Wallace'tan dolayı ayrılığı sağlayabiliyor vesaire ama
Ya bıraksınlar o işleri. Oylamada çıkmıyorlar mesela. Ben ona bakıyorum.
şeyi söyleyeceğim mesela. Thatcher'dan sonra, Margaret Thatcher'dan sonraki süreçteki gelişen, yapılan eğitimler, verilen okul eğitimleri, düzenlenen sosyal hayat ve oluşturulan toplum mühendisliği sonucu bir İngiliz teknik adamın ya da bir İngiliz futbolcunun dışarıya çıkması çok kolay değil. Çıkınca da kibrini yenmesi çok kolay değil. Yani başka şehirde, başka ülkede başarılı olmuş İngiliz futbolcu sayalım.
Şimdi kim? Owen Hargreaves. O geldi aklıma.
Olamadı. David Beckham diyeceksin.
Evet.
O da bir şey başka bir başarı.
O başka bir figürdü. O başka. Michael Owen
O da çıkınca olmadı.
yani mesela zaten çok da İngiliz çıkmadı. Jadon Sancho evet o da zaten alt yaştan gelip gittiği için bir rahatlık yaşadı.
Hadi yeni. Evet.
Tabii bu arada Birleşik Devletler gibi deniz aşırı Avustralya gibi giden bazı isimler var. Ama onlar da çok sayılmıyor bence Avrupa futbolu.
Futbol ülkesine giden diyelim.
Evet, futbol ülkesi üzerine konuşalım. Tabii.